Ulus'la Arya martıları besliyor. Ulus'la Arya martılara ne veriyor?
Patates ve çok acıktı buna.
Patates veriyor. Evet. Al bakalım.
Çağatay'ı anne.
Arya'cığım sen de atmak ister misin? Efendim.
Çağatay gelsinler.
Dur bekle. Bekle, ben söyleyince atacaksın. Al Arya'cığım. Arya da alsın. Şimdi. Hadi at bakalım Ulus. Arya'cığım sen de atabilirsin. At bakalım sen de. Ay attın mı sen yoksa? Yok, yere düşürmüşsün bak.
Dur ben.
Hadi atın. Yesin.
Ama çektim. Dedim.
Al Ulus'cum, sana bir tane daha vereyim. Bir tane bir tane at ama.
Tamam. Atayım.
Yaramaz martılar. <laughs> Çok acıkmışlar değil mi Ulus? Ne kadar çok acıkmışlar.
Bak ona da geldi bak uruz.
Al Arya.
Kum yiyorlar anne, kum.
Al. Ay çok acıkmışlar. Ulus sen hepsini bir seferde atıyorsun oğlum.
Anne.
Ben sana verdiklerimi bir tane bir tane at. Ki gelsinler. Bir tane at, sonra diğerini at. At bakalım hadi. <laughs>
Hadi hepsi yiyorlar. Hepsi karnı acıktı.
Ne kadar çok acıkmışlar Ulus. En çok hangisi? Sen de mi atacaksın? Arya da atacakmış, dur.
Biz attık. Anne aya astı. Kuş da gelse yiyse ham yaptı.
Tamam, durun durun vereyim size. Al Arya.
Çünkü martılar ısız.
Arya'ya patatesleri verdik.
Anne.
Şimdi sıra Ulus'ta.
Anne.
Al Ulus'cum.
Anne.
Efendim. Efendim. Attın mı? Ay düşüyorsun. Kalk kalk.
Anne.
Efendim.
Artık şimdi.
Atabilirsin tabii ki. Aa, kaos çıktı. <laughs> Kaos çıktı martıların arasında.
Anne.
Efendim.
Ben attım karnı doyuyorum. Ben kazandım.
Sen kazandın.
Ay kaybetti.
Aa, Arya atamadı. Doğru söylüyorsun. Arya yanlış yere atıyor. Arya ben sana vereceğim, dur.
Anne.
Efendim.
Değil mi? Ben kazandım. Ay kaybetti.
Arya kaybetti. Al. Bir tane at. Bir tane oğlum. Hepsini bir anda atma.
Tamam, bunda bitti zaten. Başka yoktur. Bitti. Bekle Ulus, bir tane at. Bak bunu bir tanesini at, sonra öbürünü at. Hadi at. Öbürünü de at. Ulus Arya martıları besliyor ama en çok bir tanesi var. Hep o yedi sanırım. Diğerleri yine aç mı kaldı? <laughs> Tamam. Yemekler bittikten sonra geri kaçıyorlar. Attın mı Arya sen? Attın mı?
Anne, bak bunu düştü.
Efendim?
Hepsi
Aa, bir tane orada kalmış ama korkmuşlar sanırım. Almaya gelmiyorlar. Bakın, aa, bir sürü orada var.
anne.
Efendim?
Sonra geldi. Yiyecekler. Hepsi çok karnı doyuracaklar. Bize geldi sevmeye.
Tabii çok yakına atmışsınız ya, korkuyorlar, gelemiyorlar. Arya düşersin. Hayır.
Anne.
Efendim?
Altı kokuyor. Çünkü ona bir alışanmış attı. Alış pis etti. Altı.
Kalk oradan, kalk.
Anne.
Arya iki seferdir düşüyor.
Anne.
Efendim oğlum?
Pis yaptı patatesi. Martı kokuyorlar.
Martılar pis olduğu için mi korkuyormuş? Yok canım, o yüzden değil. Çok yakına atmışsınız ya. O yüzden korkuyorlar.
Kokuyor bunlar. Evet. Onlar bizi sevmeye geliyor.
Hı hı, evet doğru söylüyorsunuz.
Bak bizi sevmeye geldi. Gördün mü? Bizi onu sevdi.
Çok tatlılar. Evet, martılar çok tatlı. Bak geldi, gördün mü?
Anne.
Cesaretini toplayan geliyor.
Bak kanatta sevebilir de çok tatlılar.
Hı, çok tatlılar, evet doğru söylüyorsun oğlum. Tamam, martılarımızı da besledik. Hadi bir tane hoşça kalın yapın.
Uçakla biz martıya bakacağız.
O zaman benim dediğimi duymuşlardır.
Bakın yasa uçuyor burada.
Evet doğru söylüyorsun. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ulus düştün. <laughs> Ulus düştün. Hadi hoşça kal.